Evet arkadaşlar, Zula Mobile oynuyoruz yine. Arkadaşlar dokuz on seviye yapınca <clears throat> video açacaktım. Ama da hala sekiz seviyedeyim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Bir abonem var. Arkadaşlar öteki hesabımı izleyen kişi zaten tanır. Çok iyi oynadığımı biliyorlar zaten. Arkadaşlar kırk beş seviyeden hesabım gittiği için sekiz seviye oldu. Gördünüz zaten. Arkadaşlar videolarımı izlemeyi, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Özür dilerim, konuşmayı çok konuşmadım. Arkadaşlar bir, bir tane daha arkadaşım oynuyor. O da Zula Mobile oynuyor. Bu şu an on seviyeli bana söylediği zaman. Şu an bilmiyorum kaç seviye. Arkadaşlar P U B G'de oynuyordum ama P U B G'yi artık bırakmışım. Sildim ben P U B G'yi. P U B G Mobile. Arkadaşlar adam var şimdi bak. Nerede? Orada değil mi? Gelecek kendisi. Aha, ikiye bir daldılar. Onlar şu an bir yeniyorlar. Bir farkla. İçeride birisi var mı? Yok. Aha burada var. Arkadaşlar öldürmem imkansız ya. Cidden imkansız. Bir kişi öldürmüşüm ya. Ha, bir kişi öldürmüşüz. Az önce görsünüz nasıl oynuyordum şu an. Bot gibi. Kas, kasma yok. Kasması yok. İyi. Hayır adam var. Ay öldürdüm. İçeriden birisi gelecek. Hayır, gelmesin gelmesin. Gelmesin gelmesin lütfen gelmesin. Aha bu da öldü. üç, iki, bir. Çevir. Çevir. Gel hadi. Yok. Adam var. Kaçtı gitti. Adam sandım. Adam değil. Aha, adam. Kelle avcısı. Oo, saklanıyor. Çıkmıyor hala. Çıksana oğlum. Çık lan. Hayır. Gelme şimdi. Hadi. Gelmiyor. Selamünaleyküm. Bu da öldü. Bu da öldü.
Arkadaşlar bu arada size Zula taktiğini göstereceğim. Ama iş kimseye söylemeyin arkadaşlar. Bakın şimdi adam burada ya. Şöyle sıkın arkadaşlar. Tekli tekli. Taba- tabanca gibi adam var arkamızda. Çünkü tekli tekli her insanı sıktı. Ay, e, adama sıktığımız zaman adam daha hızlı ölüyor. Ama hızlı sıktığımız zaman yani sekiyor. Ama yakındayken istediğiniz kadar hızlı sıkın. İstediğiniz kadar. Adamın mesafesi çok yakın ya arkadaşlar şimdi. Nereden nereye? Buradan oraya, değil mi? Şöyle sıkabilirsiniz. Üç kişi öldü. Bu arada adam var. Bomba attı. Adam yok şimdi. Ben bomba atayım onlara. Gelen yok. Gelen var. Adam öldü mü? Ölmedi. Sniper alalım. Bir headshot. Kaç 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 kaç. Öldük. Arkadaşlar burada Zula Mobile oynayan kişiyi bu arada tavsiye ederim, cidden çok iyi. Yani tekli tekli sıkmanız lazım. Bakın şöyle. Şöyle sıkarsanız gördünüz mü? Ölmüyor arkadaşlar. Adamı istediğiniz kadar sıkın. Ama şöyle sıkarsanız ölür. Onda sniper olduğu için ben de sniper değil. Şimdi sniper ile sniper kapışacağız. Adam var. İçeriye girmem imkansız mı? İmkanlı. Şimdi öldürdüm. Nasıl? Yemedi. Öldü. Adam nerede? Kastı biraz. Headshot. Adam bu arada donmuş. Shotgun'ını almam lazım. Özür dilerim. Shotgun'ın bok gibi arkadaşım. Eş. Şek diyecektim. Ölmedi. Oo, onlar yeniyor. Ama yine de bir şey olmaz arkadaşlar. Adalet bu kadardır. Ben bir tane öldüreyim. İkinciyi de öldüreyim. Oy. Arkadaşlar ikiyi tek attım. Ya Tugay abi hani bir kez ne şey yani sniper değil mi? Yok sniper değildi belki. Bilmiyorum neydi. Tugay abi hani şey öldürmüştü ya. ıı, sniper'la ya da şeyle. Kesin sniper'dır. Hani üç kişi öldürmüştü. E, e ne olmuş ki ben de sniper'la iki kişi öldürdüm. Bir kezene de yine iki kişi öldürdüm. Öteki de dört kişi öldürdüm. Cidden ama dört kişi öldürdüm.
Ama arkadaşlar dört kişi öldürmek sniper'la yalan derler. Cidden yalan değil. Hani şu bekle. Göstereceğim arkadaşlar. Hani az önce gördüymüştünüz ya. İkili bu silahla sıkmıştım. Bu haritada ıı, dört kişi öldürmüştüm. Tek bir mermiyle. Yani bu sniper'la. Çıkarsa. Evet. Burada gözükmez ya. Dur lan. Hani bunun bir tane arkadaşı vardı. Şöyle tekli sıkıyor. Bu değil de. Nerede onun? Bu değil. Hani bunun gibi ama başka, bunun böyle tek tek sıkıyor. Arkadaşlar keşke bu gelse ya. Ben sniper'ları çok seviyorum. Bilmiyorum ama boş ver. Aha buradan gözükebilir. Ha arkadaşlar bununla dört kişi öldürmüştüm. Şey ya. E, on ikili combo. Üy, arkadaşlar çok güzel ya. P doksan. Shotgun. Bilmiyorum ne olduğunu. Ama bu arada ben bununla da çok iyi oynuyorum. Az önce gördüğünüz silah var ya, küçük böyle minicik küçük Uzi gibi. İşte onunla da çok oynuyorum. Onunla da oynuyorum. P doksanla. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Öteki, öteki YouTube'uma geleceğiz. Başım dönüyor. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen.